Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Ya da oda turu yapmayacağız. Bugün bütün peluş oyuncaklarımı tanıtacağım. İlk öncelikle başlıyorum. İlk öncelikle neyden başlıyorum arkadaşlar? İlk öncelikle Pofuduk'tan başlıyorum. Pofuduk böyle ekrana sığmıyor. Böyle. Bakın, Pofuduk bir köpek balığı. Ondan sonra Felix var. Felix. Felix. Felix bir fare arkadaşlar. Şöyle. Bu küçük bir oyuncak. Böyle peluş bu da. Bu da Jack köpek. Her videoda gösteriyorum. Onun dur. Flick'in yatağı düştü arkadaşlar. Onun yavrusu Poppy. Yani Papi, Papi, Papi. Çok güzel. Papi'yi de seviyoruz. Şimdi bütün peluş oyuncaklarımı gösteremeyeceğim için arkadaşlar, çünkü başka bir video çekeceğim. Şimdi sadece bu kadar gösterebildim sizlere. Dur, Flick'in yatağını toplayayım arkadaşlar. Flick'in yatağı çok güzel arkadaşlar. Göstereceğim biraz sonra burayı. Göstereyim mi şimdi? Odası.